RAM'leri falan ayarladım. Bir teste bakayım dedim RAM'leri ayarladıktan sonra. Dün gece testte oyun bakımdaydı. İnşallah düzelmiştir. Ne güzel ıskalıyorsun ama. Ne güzel ıskalıyorum ama. Bir saniye abi ya, burada bir sıkıntı var. Monitör yakın geldi bana. Okay, let's go. Şöyle bir iki maç bana izin verin abi. Gözlerimi açayım ya. Niyeyse böyle bir mayışık hissediyorum kendimi. Sen onun killini aldın, lootuna gidersin. Adamsın. Bu arada arkalanmam çok muhtemel ya. <clears throat> Kafalar ufakta yerine gelmeye başladı. O ne lan, ne oldu? Ne güzel loot vardı lan. Her şey var. Ha gerçekten oradan benim darlayacaksın ya. Anladım. Bu çok tilt bir çar ya. Bir yere bak. Düşme sakın aşağıya. Belli edeceksin yerimi şerefsiz. Ve gitme. <laughs> Hayır. Umarım adam onu görüp beni gelip öldürmez ya. Oğlum gitme lan, dur dur, tutamıyoruz mu onu? Ya çocuğum sen sapıksın ya. Vallahi sapıksın ya. Oraya çıkıp orada.
Double barrel mı attı? Yo, M4 varmış. Niye pompalı sıktı gibi geldi bana. Gel. Nice start. Çatıyla uğraşmayalım ya. O çatıya çıktık mı dar, dar yiyeceğiz. Karşıya geçti değil mi o adam? Yakalayamadım ya. Çatıya çıkmayayım dedim, yine çıktım çatıya. Ne yapacağız? Ya önemli olan o değil. Önemli olan bu çocuk ya. Ben buna sprey atarken bu öldürür beni. Atarsam ölmem. Kanka ben niye seni gözden kaçırıyorum her seferinde ya? Miz oluyor çocuk. Maşallah. El bombaları da gıcır gıcır. Oğlum altta attım lan. Ya bu pompalıya hiç güvenmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Bence bunu bir karşısına geçip öyle şey yapmamız lazım ya. Bir tık şey oyunu pozisyonunu değiştirelim. Kafa kafaya girmek pek mantıklı değil o fight'a. <sighs> Kafa yemiş ya o karşıdaki çar. Ya mesela bak bu adam orada, niye o diğer adam ona sıkmıyor? Şu an mesela hani. Kanka bak karşıda adam açıkta yani, ona da ateş edebilirsin. Gözünü sevdiğim. Al da biraz oyun oynasın abiler ya, hadi.
Oğlum vallahi yatamıyordum yere ya. Kar yer miyim burada? Tamam. Daha güzel ayarladı. Atlayabildim peki? Atlayamadı. Oğlum ne dolamaç yaptık herifle. Gelir mi buradan? Üst tarafta. Normal AR farkına giremiyoruz ya çocukla. Taraftaki <laughs> kardeşim de hala sıkıp duruyor ya. Geçmiş kar 98'de. Anlamadım. Ha şunu bir çıkartayım da aradan. Kanki bir saniye ya. Hani yani şu karşımdakini öldürmek mi? Bunu öldürmek mi? Vur onu oğlum. Seni vurmayacağım. Abi vuramadı. İnanılmazsın ya. Adam arkasına dönük kankam. Lan var ya sen şansına dua et. DBS var. Alt katını açıp da geri dönmem lazım. Ay Allah'ım çık oyundan. Çık oyundan çocuğum çık. Ay, o S hiç güzel olmadı. Tam geri çıkarken yedik bir de. <laughs> Daha da geri vurdum ya o. <laughs> O yüzden kafalar çok rahat.
Artık dağdan darlayan biri yok ya. Oh be. Aa, DBS lan. Bug'ları road attı. Yalnız bombalar var ya, can yakıyor ya. Diyeyim. Kanka o yandaki adamın bunu vurması lazım. Beni değil. Merdiven de apaçık sana gösteriyor. Güzelim. <sighs> Bitiremedi ya onu. Benim sadece kafam gözüküyor şu çocuğa. Şuradan bak, sıkıyor ya bana şuradan. Bu bütün vücudunu gösteriyor. Hala benimle uğraşıyor. Bak o hareketi bir daha yapacağım. Sakın bu sefer mermiyi ben yemeyeyim. Oğlum var ya, bir mermiden kaça kaça bir hal oldun sen ya. 1 HP'den. Daha kalkarsa fight'ını açacağım. Hele şükür ya. O da neyse. Keşko hoş geldin canım. Prime abone olmuşsun. Teşekkür ederiz. Eyvallah. Thank you bro. Ya DBS vardı. Çok yakın mesafe girmek istemedim abi. Çok şans ne kalıyor DBS'te. Ne fight attık be.
Winner winner chicken dinner abi. Kar deniyordu en son. Nerede o? Ya kesin iki kişi daha var ya. Bu böyle bitemez burası. Oğlum kaç kişi kar var? Bak. Decoy mu o? Decoy attı oraya. Ama iki tane kar sesi normal değil oğlum. Decoy'da bir tane kar sesi çıkıyor. Arasındayım şu anda. Bir tanesi sağ tarafta, diğeri sol tarafta. Ne yaptın lan? Nereye attın onu? Ne attın oraya? Nereye? Salladı bir şeyler de kardeş. Ne yaptığını kendi de bilmiyor. Keşko abi ne? Abi oğlum ne Cash G G O. Ne Keşko? Nasıl okuyacağım daha nickini? Keko. <laughs> Doğrusunu yaz, doğrusunu okuyalım. Yani öldük dedik. Yok oğlum ne ölmesi ya? Bayılmışsın sen. Şey var ya, çok böyle tembel tutamaçı ya. Hiç böyle şey yani hani mouse'u aşağı indirmiyorsun. Doğru düzgün. Falan denedi. Yapacağım yapacağım. Daha vakit var. Ben hiçbir şey alamıyorum. Her şeyim var. Nasıl ama?
Gördüm koç. Boom. 21 tane bandajım varmış. Bunu da yeni gördüm. Bu silahın sesi yine mi değişti? Yok, ben eski seslerde kullanmıyorum. Yeni seslerde kullanıyorum. Bundan böyle farklı geliyor bir tık. Ya bu çocuk solla oynadı ya bence. Niye burada dursun ki? Mantık yok. Mantıklı hamleyi mi yaptı acaba? Oğlum balonu deneyemeyeceğiz bu arada. Şu an çağırmamız lazım. Alan kapanırsa çağıramıyoruz bir daha. Phase 5'ten itibaren bunu çağıramıyorsun. Şimdi çağırayım, uçak yere dursun, ben burada takılırım biraz daha. Uçak gelecek, edecek, uçacağız falan filan anca zaten. Ben o kill alır çıkarım bence. O DBS de var. Pompalı adamın üstüne paraşütle inmedik mi kanka? Daha uçağın gelmesi çok var. Buralar benim olduğum için kafa rahat. Gibi gezebiliyorum. Gezebiliyorum. Lan var ya sen ne adamsın ha. Lan var ya sen, var ya sen. Rattı kombiyi döşüyorsun abi vallahi helal olsun. Oraya şey, ben ona binerken uçarken sen beni vuracaksın oldu. Onu ne avradını son anda yaptım. Son anda bağladım ipi. Uçuyorum. Nereye uçuyoruz peki? Of, sağda smoke var. Ve orası safe de değil ki abi. Benim güzel bir yere inmem lazım. Adam böyle adamın kafasına inmek lazım şu an. Ve safe'e inmek lazım. Ne, öyle bir yer var mı ki? Oğlum şeytan diyor şuraya in. Vardır illaki orada adam. Smoke vardı. Ama oradan safe'e giremeyiz. Sol tarafta smoke olan yerden. Yani buralarda falan yılanın üstüne ineriz şimdi, sonra vurur bize. Süper. Ya gerçi güzel yere indim ha. Gel oğlum buraya.
Sakin ol, relax. Kör ol. Sakin ol, öl falan. Sakin kanka. Sıkıntı yok. Şu an var ya ne sinirlenmiştir o adam ha. Pompalı oradan oraya öyle tek atıyor ya. Ben ölsem herhalde sinirlenirdim. Ay 3x atmasaydık keşke. Süper. Bulmuş zaten boost. Bombamız falan da güzel. Okey. Neymiş lan? Plus. Şu dikey yerine pembe lazım. İnsanlara pembeyi aşılamamız lazım ya. Pembe çok güzel bir tutamaç. M4'te falan pembe güzel gidiyor yani. Adamda da pompalı var ya, oğlum çıldırmışsın. Bu alanda pompalı kullanmak ne? DBS bir pompalı değil abi, o roket, o farklı bir şey. Bakalım ya. Tabii oyuncu sayısı azaldı. Bir kişinin yeri belli değil sadece. O da zaten campliyordur herhalde bu fight'a girmezse. Ya kanka bıraksana ya. Bunda böyle bir vuruş var mı? Lan göreydik kanka seni. Sakin ol. Yandı lan. Ana. Nereye attım lan onu? İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen yorumları ve like'ları unutmayalım ve abone olmadıysanız hala kanalıma lütfen abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. GG.